Selam dostlarım. Birdenbireye hoş geldiniz. Aksaray'dan Vahdet dostum. Ee, bir için ne söylersin?
Merhabalar. Öncelikle e, davetiniz için çok teşekkür ederim. E, ben bugün e, böyle birdenbire aranınca e, ne söyleyebilirim arkadaşlarıma, bizi takip eden arkadaşlarımıza neler söyleyebiliriz diye düşündüm. E, böyle birdenbire söyleyeceğim bir şey yok ama e, hemen notlarımı açtım, baktım. Ve e, bugün üst bilinçle ilgili e, sizlere bir şeyler anlatmak istiyorum. Umarım faydalı olur. E, üst bilinç ne demek? Yani üst bilinç, benim bilincimin üstünde bir anlayış demek. E, ama bu spiritüel, böyle ulaşılamaz, işte hayali bir şey değil. Yani bizim etkilerini e, somut bir şekilde e, gördüğümüz e, bir kavram. E, peki nerede görüyoruz yani? Bunun etkisini nerede biz somut olarak kendi üstümüzde görebiliyoruz? E, çevremizde, doğada görüyoruz. Çevrenin bize etkisi dışarıdan e, her şeyiyle bize etkileyen e, aslında üst bilincin etkileri. E, ve öyleyse ne diye bakabiliyoruz? Yani üst bilince biz nasıl bakıyoruz? Çevre ve doğa olarak bakabiliriz. Bizim etrafımızı saran, sarmalayan doğa olarak bakabiliriz. Yani soğuk, sıcak, iklim değişiklikleri, e, aynı zamanda doğal afetler de, depremler, işte e, etrafımızda gece gördüğümüz yıldızlar, ama aynı zamanda insanlar arasındaki toplumsal olaylar ve krizler, her şey. Gördüğümüz her şey üst bilincin etkisiyle oluyor. Ve bunun bir bu amaca yönelik olduğu için üst bilinç diyoruz. Yani bize öylesine rastgele bir şekilde gelmiyor. Amaca yönlendirmek için geliyor ve bizi dengeli bir şekilde organize etmeye yönelik geliyor. Yani hepimizi aslında bir sisteme, bir düzene sokmak için geliyor bunlar. E, peki hayatım neden zor? Çünkü bu üst bilinci algılayamıyorum e, ve bir türlü ona adapte olamıyorum. Öyleyse hayatımın kolaylaşması için ilk gerekli olan şey bu üst bilince kendimi adapte etmek. E, nasıl hissediyorum? Yani üst bilinci nasıl hissediyorum? Tamamen içimdeki hisler vasıtasıyla. Yani duygular, düşünceler geliyor. Ya kendimi iyi hissediyorum ya da tamamıyla kötü hissediyorum. Ve bunların sürekli değiştiğini görüyorum üzerimde. Kendime etkilerini görüyorum. İşte bu fenomenler vasıtasıyla e, aslında bir ilişki içerisindeyim sürekli. E, neye odaklanmam lazım? Peki, yani böyle bir etkiyle karşı karşıyayım. Bana böyle bir his geliyor. İyi ve kötü hisler içerisindeyim. Böyle bir durumda bu fenomenlerin arasında neye odaklanmam lazım?
Onunla ilişki içine, içinde olmam gerekiyor. Ve mükemmel bir sistemin parçası olmaya çalışmam gerekiyor. Ona adapte olduğum ölçüde onu anlamaya başlıyorum. Ve bunu ne kadar hatırlayabilirsem ve çevreme ne kadar adapte olabilirsem o ölçüde de daha büyük bir bilinci edinmiş oluyorum. Ve şimdiki aklımı geliştirmiş, kendimi daha büyük üst bir seviyeye taşımış oluyorum ve bu hayatım boyunca devam ediyor. Buna ne, ne kadar çabuk adım atabilirsek de e, o ölçüde e, kendimizi geliştirmiş oluyoruz. O yüzden e, bu bilgiler ışığında kendinizi bolca geliştirmenizi e, ve üst bilinçle e, iyi bir ilişkiye dahil olmanızı e, ümit ediyorum. E, benim bugün söyleyeceklerim bu kadar. Umarım arkadaşlarıma çok faydalı olur.
Teşekkür ederim dostum. Ee, birdenbire arayabilirim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.